Doğa harikası, güzel bir yer. E, manzara olarak çok güzel. E, havası temiz. E, doğa harikası bir yer. Yani gelirken yolda işte yeşilin tüm tonlarını gördük. İşte sararmış, işte ne bileyim kızıla dönmüş ağaçlar, yapraklar. E, Gerçekten güzel, insanı etkileyen bir manzara. Yani sadece bu gölün çevresi değil, e, gelirken yolda görebileceğiniz manzaralar da çok güzel, insanı etkiliyor.
Bugün Kocaeli'den bu Gölcük'ün güzelliklerini fotoğraflamak için geldik. Zaten her yıl birkaç kez geliyoruz. Gölcük'ü çok beğeniyoruz, çok seviyoruz. Doğası olsun, havası olsun bizi cezbediyor. Aynı zamanda güzel fotoğraflar çektiğimiz için sevdiğimiz bir yer. Bugün de fotoğraf çekmek için geldik. Çok güzel, özellikle sararan yapraklar sonbaharın gelişini bize müjdeliyor. Yollara dökülmüş yaprakları görmek bizi kendimizi sonbaharda hissettiriyor.